Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me there. Easy come and easy go, and it would.
Arkadaşlar selam. İnternette sıkça gördüğüm Official Auto Desing diye bir firma var. Ee, araçlara far tasarımı yapıyorlar. İşte halojen ampulleri L E D'e çeviriyorlar. Ya da xenonsa L E D'e çeviriyorlar. İşte böyle sağ sol yukarı aşağı farlarda A F S, A F L denilen özellikler var. Ee, onları arızalarını düzeltiyorlar. Araçlara ambiyans aydınlatma yapıyorlar ve vesaire vesaire. Aydınlatma ile ilgili birçok işlemde bulunuyorlar. Ee, ben de kendi aracımda, şu işte arkamda gördüğünüz araçta bir far sorunu yaşıyorum. Orijinal xenon ampul, yani iki bin altı model bir aracım var. Artık mercekleri kirlenmiş, far camında ufak bir çatlak var. Benden önceki sahibi böyle ufak bir yerini sürtmüş, oradan çatlak olmuş, nem yapıyor, içerisi buhar yapıyor yağmurlu havalarda ya da araç yıkandıktan sonra. Ve aydınlatmasından memnun değilim. Üstüne bir de A F S hatam var. Yani <laughs> yok yok. Ee, sağ sol yukarı aşağı yapmıyor farlar. Yaptığı zaman da bazen takılı kalabiliyor, çalışmıyor. Haliyle farlar tam önümü değil, böyle sağ ya da sol tarafı ya da yeri aydınlatmaya başlıyor. O zaman da ben gece görüşten kaybediyorum. Bu bir işbirliği değil. Yani ben parasını vererek iş yaptıracağım. Haliyle tüm tecrübelerimi de şeffaflık içerisinde sizinle paylaşacağım. Şimdi aracımı götüreceğim. Yapmak istediğim işlemler hem eski xenonları yeni nesil kuvvetli bir L E D'e çevirmek, hem far camlarımı temizletmek, hem de far camları sökülmüşken merceklerin durumuna bakacağız. Gerekirse mercekleri de değiştiririz. Gerekmezse de güzel bir iç temizlikten sonra yeni far camı aldım iki tane. Yani bunlar mika, plastik oluyor, cam değil. Bunları da aracıma tekrardan bağlatmak istiyorum. Şimdi gidelim bakalım, tecrübelerimi sizinle paylaşacağım. İnşallah güzel olur. Şu anki halinin gece videosunu bir kısa çektim. Bittikten sonra da gece aydınlatmasını paylaşırım. Birlikte göreceğiz. Şimdi gidelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, yolculuk bitti. Yaklaşık elli beş dakikalık bir yol sonrasında Official Auto Desing'e geldik. E, randevum da saat dokuzdaydı. dokuzu üç geçiyor. Şimdi tahminen aracımı alacaklar. İçeriye girerim. Arkadaşlarla da bir tanışırız. Daha sonrasında birlikte bakalım. Şimdi ben size farlarımı göstereyim. Gördüğünüz gibi şu plastiklerde yıla bağlı olarak aşınmalar, böyle güneş yanıkları meydana gelmiş. Aslında diğer farımda büyük problem var. Diğer farımda şu şekilde şurada bir çatlağı var. Bu çatlaktan hem içeriye toz pislik giriyor hem de nemlenme yapıyor camlar. Buradan temiz gibi duruyor ama gerçek gözle gördüğünüzde şu an gördüğünüzden daha kirli, çizik ve yanıklar var camlarda. Ben iki tane yeni cam aldım. O camların montajını yapacağız. Bakalım daha sonra nasıl olacak. Birlikte göreceğiz.
Arkadaşlar bu benim kendi xenon ampulüm. Xenon ampulünün duvarda yansıması zaten biraz önce görmüştünüz. Hem mercekler kirli hem tasların içinde çürüme olmuş olabilir, pas olmuş, kromlar gitmiş olabilir diyorlar. Ee, durum bu. Benim ışıklar zaten çok zayıftı. Şikayetim buydu. Şimdi üst tarafa bi-xenon kendi ledleri geliyor. Merceklerle birlikte dahili olanlar. Alt tarafta da normalde benim buraya geliş amacımda istediğim şey var. Yani benim kendi farıma şöyle göstereyim. Bu benim kendi farımdaki D S bir L E D'e çevrilmiş hali. Diğer taraf orijinal xenonu, yani iki bin altı model bir arabanın orijinal xenonu. Bu son nesil L E D. Fakat merceğimin durumu iyi olmadığı için görünüş yine bu şekilde. Şurası benim eski orijinal farım. Şurası L E D'e çevrilmiş hali. Burası da tamamen bi-xenon L E D projektör. Gördüğünüz gibi arada çok fazla bir fark var. Yani yapmışken bir kere olsun diyeceğiz yine mecbur. Tasla birlikte tamamen L E D'e çevireceğiz. Durum bu. İşleme başlayalım. Evet arkadaşlar, şu benim eski farımın üzerinden çıkan D S bir, pardon D bir S xenon ampul. Bu işte burada xenon gazı var içerisinde, bu şekilde çalışıyor. Tabii eski bir teknoloji. Hatta eski, e, sinemalarda bile projeksiyonlarda bu kullanılıyordu. Şimdi onlar da L E D'e çevirdi mi bilmiyorum. Bunların daha büyüklerinden tabii xenon ampul. Bunların da ömrü var yine. E, burada da bizim şu anda farları geçireceğimiz mercekler var. Bunlar da tamamen içerisinde bir devre var. L E D buna gömülü. Yani L E D değişimi yapılmıyor. üç yıl garantili yetmiş bin saatte ömrü olduğu söyleniyor. Yine bi-xenon ya da bi-led diye geçen içinde klepesi var. Uzun kısa yaptığınız zaman klepe kalkarak düz taşıdığınız ışığı yukarıya da kaldırmış oluyorsunuz ve uzunlar da yanıyor. Kendi beyinleri, soketleri üzerinde bizim farlarımızı da bunlara çevireceğiz. Zaten ışığı biraz önce gördünüz. Yani gri perdede gayet kuvvetliydi. Gece performansını da paylaşırım. İnşallah bizim için iyisi olur. Devamını paylaşacağım. Görüşmek üzere. Farlarımızı söktüler. Şu an içeride işlem yapıyorlar. Servis kısmını aldılar atölyeye. Bunlar farımıza giren orijinal kablolar. Ben bu kabloları zaten bir süre önce değiştirmiştim. Touareg'lerde hastalıktır. Sıcaktan dolayı, plastik ömründen dolayı da buralar çıtır çıtır çatlar. Ondan sonra kablolar kısa devre yapar, sigorta attırır, bazı şeyler çalışmaz vesaire. Şimdi arkadaşlar farlarımızı yapacaklar. Aracımızı böyle soydular. Bekliyoruz. Arkadaşlar farlarımızı söktüler. İçeride fırınlama yöntemiyle farlarımızı yüz derecenin üzerinde ısıtıyorlar. Plastik kısmı yumuşattıktan sonra da far camlarını farın çerçevesine zarar vermeden, hiçbir yeri kırmadan sökebiliyorlar. Şimdi arkadaşlar içeride onları yapıyor. Benim de burada söyleyeceğim şöyle bir şey var. Bu işletmenin sahibi Yusuf Bey sağ olsun. Geldiğimden beri benimle ilgileniyor. Birçok şey anlattı. Teknolojilerden bahsetti. Neyin nasıl çalışması gerektiğinden bahsetti.
Ee, benim farımda bir A F S hatası var. Yaptıkları işlemin haricinde A F S hatasını da düzeltmeye uğraşıyorlar. İşlem bittikten sonra zaten performansına bakacağız. Ben gece çekimlerini de sizlerle paylaşırım. Umarım her şey beklediğim gibi olur. Ben D S bir L E D'e çevirmek istemiştim ama L E D'in ışığını çok beğenmediğimiz için mecbur bir L E D projektör kullanmak durumunda kaldık. Fiyat olarak bir tık üstünde kaldık ama üç yıl garantisiyle yetmiş bin saat çalışma ömrüyle bir de zaten ışığı birlikte gördük, tecrübe ettik. Gayet güzeldi. Sanırım sizler de buraya geleceksiniz. Atölye kısmına normalde personelin haricinde girmek yasak da Yusuf Bey'den rica ettik. İçeriği de çekebilirsiniz dediler. Kolay gelsin. Burada arkadaşlar far onarımlarını yapıyorlar. Benim farım da şurada bir yerde, evet şu benim farım. Hatta yaklaşayım. O biraz önce bahsettiğimiz kablolardaki sorunlar bunlar. iki bin altı model araba, tabii ki bu far ısınıyor. Sıcak soğuk görüyor. Plastikler soyulmuş. Soket tarafı da aynı şekilde. Burada kısa devreler var. Arkadaş bunları onaracak, yapacak. Ha, şu merceklere geçiyoruz. Benim eski merceklerim yerine şu xenon L E D merceklere geçeceğiz. Benimki eskiler şunlar. Xenon olanlar. Geçeceklerimiz de bunlar L E D. Aynı zamanda farlar zarar görmesin diye de burada yüz derecenin üzerinde fırınlama yöntemiyle farlarımızı ısıtıyorlar. Şuradaki orijinal kısımları yumuşatıyorlar. Şurası böyle yapış yapış bir silikona benzer bir malzeme. Bunları yumuşattıktan sonra da kırmadan sökülebiliyor. Burayı da size göstermiş oldum. Burada da yine bir mercek uygulaması yapmışlar farlara. Hatta kısa ve uzun şeklinde çalışıyor. Uzunlara da L E D takmışlar. Tabii Allah'tan benim farım tamponu sökmeden çıktığı için araç bu kadar dağılmıyor. Şurada bir araç daha var. Burada da bir Kia var. Hem sislere hem farlara L E D uygulaması yapmışlar. Şuradan gördüğüm kadarıyla uzunlarda da yine L E D var. Aydınlatma ayarlarını da yapıyorlar. Şu kısımdaki çizgiyi düz bir şekilde taşımaya çalışıyorlar ki arka taraftan far yandığı zaman şu aynayı geçmesin. Yani kişinin gözüne gelmesin diye şu kapı hizasında aynanın altında şöyle bırakıyorlar aydınlatmayı. Halojen ampulünü söküp o yuvarlak tasların içerisine L E D takarsan projektör gibi karşıdan gelene vurur. Zaten en büyük problem bu. Mercek taktığın zaman doğrusal bir çizgi yaratıyor size. Dümdüz bir şekilde farı aydınlatmış oluyorsunuz. Ama biraz önce de söylediğim gibi sen halojen ampulü söküp o tasın içine L E D takarsan sokak aydınlatması gibi vurur. Ondan sonra biraz kulak çınlaması yapabilir bu işlem. Burada da bir Mercedes var. Şöyle göstereyim. Mercedes'i komple ciğerlerini sökmüşler. Bunun farı da benimki gibi çıkmıyor. Belli ki tamponu sökmek gerekiyormuş.
Şimdi bu farda A F S'ler çalışmadı. Ee, birlikte çalıştıkları için sağ sol far bu çalışmadığı zaman diğer far da çalışmıyor. Mercekler aşağı yukarı sağ sola yapmıyor. Şurada yeni merceğimizi görüyorsunuz. Biraz böyle içi mor gibi. Klepeler vesaire, ışık gücünü çok beğendim. üç yıl garantisi varmış. yetmiş bin saatte ömrü varmış. Şöyle bir şey yaptık. Benim yanımda yurt dışından aldığım bir A F S beynim vardı. Parça koduna göre birebir aynısını aldım. Şimdi arkadaşlar fara A F S beynini takıp deneyecekler. Umarım çalışır. Çalışmazsa farla uğraşacağız biraz. Yani motoru mu bozuk, nesi bozuk tam bilmiyoruz. Deneyeceğiz, göreceğiz.
Bekle. Tamam. Beyler. İyi ki almışsın.
Hadi.
Vallahi iyi ki almışsın.
Hadi inşallah. Bir yapıp bir yapmama sorunu var. İstiyorsan bir üç beş kez daha yani stop edip çalıştırsın.
Birkaç kere daha deneyelim.
Stop et. Şimdi yeni far camlarını takacaklar. Farları kapatacaklar. Sonra işlem bitiyor. Bir de selektörü deneyelim. Evet. Evet. Öncekine göre gayet dolu dolu. Farların son hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şu farın vurduğu yerde bir buharlaşma gibi yapıyor da aslında orada buhar yok. Farları dışarıdan bir yıkamam lazım. Sadece biraz parmak izinden, yağdan dolayı orası yansıyor. Pırıl pırıl tertemiz oldu. Akşam performansını da paylaşacağım. Arkadaşlar tekrar merhaba. Bir videonun daha sonuna geldik. Size kısa bir özet geçmek istiyorum. Öncelikle Official Auto Desing firmasına çok teşekkür ederim. Oradaki ilgilisi, yetkilisi ya da firma sahibi Yusuf Bey'e de çok teşekkür ederim. Hem desteklerinden dolayı, hem kibarlığından, nezaketinden dolayı, hem de davranışlarından pırıl pırıl bir esnaf olduğu anlaşılıyor. Ben gerçekten gittim, memnun kaldım. Aklımda bambaşka bir şey vardı. Sağ olsun iyi bir şekilde de beni yönlendirdiler. Uygulamalı olarak da gösterdiler bana, üşenmediler. Bir farımda kendi xenon ampulüm yanıyorken diğer farıma da D S bir L E D taktılar. Evet, gerçekten xenondan daha yüksek bir ışık gücü vardı ama bi-led projektörlerin yanına yaklaşamıyordu. Yani gerçekten halojen ampulden geçiyormuşçasına bir fark oldu. Aşırı bir fark oldu. Bir tek benim A F S hatam var. Yani far yukarı aşağı sağa sola adaptif bir şekilde oynayabiliyor normalde. Benim Far açma kapama anahtarımın yanında farı yukarı aşağı kaldıracak bir soket yok. Araç bunu elektronik olarak yapıyor. Beyinler sayesinde yapıyor. Ee, ben sol far beynimde bir sorun olduğunu düşünerek yenisini almıştım. Arkadaşlar orada elinden geleni yaptılar, kablolara, soketlere baktılar. Hatta bu far beynini de değiştirdiler ama maalesef far beyni de kodlanmadan çalışmıyormuş. Şu anda o yüzden A F S adaptasyonu yapamıyor kendisi. Önümüzdeki hafta içi onu da çözmeye çalışacağım. Videonun başında tüm şeffaflığıyla paylaşacağımı söylemiştim. Ben bu işlemi işbirliği olarak yapmadım. Ücretini ödeyerek yaptım. Ee, diğer soft kaplama videosunu da ya da farklı bir yere gidip de iş yaptırdığım videoların hepsine ücret ödüyorum. Hiçbiriyle bir işbirliğim yok. Yani parasını verip videolarımı çekiyorum. O yüzden de tüm samimiyetimle, tüm şeffaflığımla anlatmaya çalışıyorum. İşlem yapılırken tüm detaylarını da videoya almaya çalıştım. Ben iki gece önce şu an arabanın bulunduğu konumda bir gece performansı testi yapmıştım. Şu an merceklerim tam adaptasyon yapamıyor olsa bile bu akşam da tekrardan bir aydınlatma testini deneyeceğim. Öncesi ve sonrası olarak videonun sonuna onu da ekleyeceğim. Sizin de yorumlarınızı videonun altında bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kontağı açtım. Farları yaktım.